Evet sevgili arkadaşlar. Şimdi saat yediye yirmi var akşam üzeri. Bak köpek buradan geçmiş. Tüh, Allah kahretmesin. Ee, bir hafta buraya uğrayamadık. Uğrayamama sebebimiz ise yağmur yağmış olması. Her gün yağmur vardı. Bahçe gördüğünüz gibi çok kötü otlanmış. Tam tamına bir hafta oldu. Geçen hafta gene bu saatlerde gelmiştim. Hepsinin şuraların aralarını falan hatta yolmuştum. Çok güzeldi. Mahvolmuş bahçe ot içinde. Ay vallahi nereden başlayacağımı ben de bilemiyorum. Ee, şu ilk meyvemizi aldık. Bundan yeşil yemeklik kabak bir tane çıktı. Onu aldık. Diğerlerinin durumu iyi ama çok kötü otlanmış. Şöyle bir genel görüntüsünü vereyim. Şimdi çapa yapacağım. Hoş geldiniz. <laughs>
Ya gerçekten mi? Nergis, ünlü mü yapacağım bizi ya?
Tabii. Evet.
Kız burasını kes.
<laughs> Hakan'ı yapıyorum. Şimdi sıra sizde.
Burasını kes.
<laughs>
Baksana maydanozların güzelliğine. Ondan ne kadar güzel salata olur.
Şöyle. Şunları biraz toparladık.
Pişireceğim ki tazelensin.
Bamyaları kayınvalidem ortaya çıkarttı. Bunları yoldu. Domateslerin araları ay çok otlanmış, çok. Şimdi ben videoyu keseyim. Biraz iş yapayım. Görüşmek üzere arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Bir haftadır e, bayağı yağmur yağdı. Yağmur yağdığı için bahçeye gelemedik. Şurada iki günden beri hava oldukça sıcak. Ee, geçen hafta benim gelmediğim bir gün bahçede biraz değişiklik yaptılar. Ee, koyunların ve tavukların yerleri değişti. Şimdi şöyle göstereyim size.
Şurada e, şu cins tavuklarımız vardı. E, Brahmalar, ispenç vardı. E, şurası anne kuzuyla yavru kuzunun kaldığı yerdi. E, kuzuların yeri tamamen değişti. Şu tavuklar da şunun içindeydi. Buranın içindeydi. E, bu süs tavuklarının hepsini buraya geçirdiler. E, koyunlar burada duruyordu. E, birlikte yaşıyorlardı. Şu tavuklarla koyunlar buradaydı. Koyunları da buradan aldılar. Koyunlar şuraya geçti. Orada da e, hem içeride hem bahçesinde e, şu turuncu tavuklarımız vardı. O turuncu tavukların hepsi de buraya geçti. Böyle çok daha güzel olmuş. E, hepsinin yeri ayrı. Yalnız şu Zeyna'mız şu aralardan, tavuğun şu anda çıktığı yerden, kapının altından içeriye giriyor. İçeride. Kızım, Zeyna, gel kızım buraya. Gel kızım buraya, gel. Gel kızım, dışarıda dur sen, niçin oraya giriyorsun? Hay Allah'ım. Evet, koyunların da yeri artık burası oldu. Bütün koyunlar burada artık. Yemlikleri de içeriye alındı. Burası da çok güzel oldu. Bunun içi boşaltıldı, temizlendi. E, depo olarak kullanılıyor orası. Acıktın mı oğlum? Hmm. Şimdi içeriden yumurta da toplamak lazım ama biraz sonra. Son durumumuz bu şekilde. Şunlar üç tane e, biliyorsunuz sonradan gelmişti. Onları kırpacağız. Karagözüm. Karagözüm. Neredesin sen Karagözüm? Ay şurada arada ya. O da kocaman oldu onlarla birlikte. Safiş. Safişim. Sen, sen Herkül sen. Bu da yaramazlık yapmaya başladı. Hiç kaçmıyordu. Şimdi şuradaki tellerden atlayıp dışarıya gidiyor. Dışarıda yatıp kalkıyor. Niçin böyle yapıyorsun aşkım sen?
Ay susamış bir tane. Hadi bakalım. Çıkma buradan aşkım, çıkma. Burada kal. Sen bunları koruyacaksın ya. Evet, şimdi ee, sebze bahçemize geçeceğiz. Acayip otlanmış. Göstereceğim şimdi. Çapa yapacağım ben. Buradan gör- sonra görüşmek üzere.